Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yiyoruz? Dubai çikolatası. Orijinal diyorlar ama orijinal değil diye düşünüyorum. İnşallah dolandırılmamışımdır. Şimdi ha bu arada bu videonun viral olmasını istiyorum. Lütfen şuradan şuradan like ve abone, şuradan abone olmanızı sevinirim. Açmaya çalışacağım. Açılmıyor. Keseceğim. Makasla. Kestim. Hatta Dubai, orijinal Dubai çikolatasında üstünde böyle be, e, şeyler oluyor ya, onların olduklarını da söylüyorlar. Bakacağım. Allah! Arkadaşlar kırıldı ve şöyle görünüyor. Bildiğin Dubai çikolatası. Yemin ederim Dubai çikolatası. İçini de şöyle göstereyim. İnanamıyorum. iki yüz T L.